Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar benimle işe gelin diye bir video oluşturmak istiyorum. Yani sizlere işimi göstereceğim. Ben arkadaşlar işe giden birisiyim. Yani işe gidiyorum. Ama her gün değil, ama bazenleri bir günlük vlog çekerken görmemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü her gün gitmiyorum. Gittiğim saatleri başka bir videoda söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle giyindim bu seferlik. Zaten orada gidince böyle olmayacağım da. İşimin de ne olduğunu arkadaşlar zaten göreceksiniz orada. Evet, geldim arkadaşlar. Zaten buradan da tanımışsınızdır hamurlardan falan. Benim işim arkadaşlar pastanecilik. Yani pastanede pasta yapmak. Benim işim pasta yapmak arkadaşlar ve bazı siparişlerden pasta da yetiştirmek. Yani şef falan değil. Benim işim pasta yapmak. Şimdi geldim. Burada bizi Suzan Hanım karşılıyor. Aa, merhaba Mia Hanım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Suzan Hanım. Ben size şöyle yardım edeyim. Aa, bu arada arkadaşlar bunlar benim yaptığım pastalarım. Hepsi de böyle satıştalar. Siz de gelip alabilirsiniz. Bu arkadaşlar doğum günü pastası değil. Bunlar benim kendi pastalarım. Şu anlık hiç kimse almadılar arkadaşlar. Çünkü şu anda satışta değiller. Ben istediğim zaman veriyorlar. Evet Mia Hanım, gelin bakalım. Bunu da giyeyim. Bunu da fırından bir şey alırken kullanacaksınız zaten, alırken. Tamam, çok teşekkürler. Bir şey değil. Evet arkadaşlar, şimdi böyle etraf birazcık dağınık. Kusura bakmayın. Burası sadece benim alanım arkadaşlar. Buraya benden başka bir kişi girmiyor. Sadece yardım istediğim zaman. Ama ben zaten bildiğim için bir sıkıntı yok. Şimdi sipariş değil arkadaşlar. İlk bana sipariş söylemediklerine göre arkadaşlar, İlki normal bir pasta olacak. O yüzden ben normal pastayı kendim istediğim gibi yapacağım. İlk önce bunu bir yoğurmak istiyorum. Böyle arkadaşlar videomun aynısından yapılmasını istemem. Şöyle yapalım bakalım. Şöyle. Evet, tamamdır. Ben bu unumuzu yoğurdum arkadaşlar. Şimdi normal bir pasta olarak ben burada şunlardan koymak istiyorum. Şöyle. Bir tane bundan yeter. Başka neler yapsam? Bundan koysam yakışmaz diye düşüncem var. Ama yine de koymak istiyorum. Tadı da güzel olur umarım.
Ya arkadaşlar, bunu benim güzel yapmam için şöyle üstüne limon koymam lazım. Limonla böyle yeşil uyumlu olabilir diye düşünüyorum. Heh. Umarım tadı güzeldir. Şimdi bunu da böyle buradan. Evet oldu. Çok hızlı oluyor. Ben hep kare yapıyorum gerçi arkadaşlar ama siz de başka yapabilirsiniz. Bunun üstüne süs olarak hiçbir şey koymayacağım. Böyle bir pasta olacak bu. Bunu hemen götürmeyeceğim arkadaşlar. Buraya koyacağım. Arkadaşlar sıradaki pasta düğün pastasıymış ve çilekli olacakmış. O yüzden hemen buradan biz böyle çilekli yapacağız. Bunlardan koyacağız. İlk önce un koymakta zorunda değiliz arkadaşlar bu arada. Yalnız düğün pastası olduğu için şöyle süslü bir şey yapacağım. Yalnız arkadaşlar şöyle diyorsanız hemen gideyim 2 dakika oraya. Mia'nın bir şey mi oldu? Yok bir şey olmadı, bir şey göstereceğim de. Bu neden olmadı diye sorarsanız bunlar daha satışta değil arkadaşlar. Çünkü bu pastaları ben ne zaman istersem ve hangi pastaların satışta olmasını istersem o zaman satılıyorlar. Şu anda onlardan hiçbiri satılık değil. Yine şuradan bir un yoğurmam gerekiyor. Ben bunu yoğurup geleyim. Baya ben yoğurdum arkadaşlar bunu şu anda. Yine artık koyabiliriz. Çünkü unsuz bir tadı olmaz diye düşünüyorum. Ve içine de tabii ki de bunlardan koymamız gerekiyor. Bu arada bu düğün pastasını götürmemiz lazım. Götürecek kişi başka kişiler arkadaşlar. Bence mükemmel oldu. Şimdi hemen bunu da pişirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet çok güzel oldu. Pastayı da çok ellemeyelim de hemen şöyle koyalım. Şimdi üstüne şuradan şöyle bir süs koysam. Güzel görünür. Bence arkadaşlar diğeriyle aynı mı yapsam ben? Arkadaşlar aynı oldu galiba. Ben hemen bunu vereyim gidip. Hatta gitmişken de şunu da götüreyim oraya. Aa, Suzan Hanım. Aa, merhaba Mia. Arkadaşlar bakar mısınız? Bir dakika. Arkadaşlar aynı olmuş. Bu da satışta olmasın diğerleri gibi Suzan Hanım. Tamam. Ben alayım onu, görevliye vereyim. Tamam. Bu düğün pastası. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar başka bir pasta bakalım yapacak mıyız?
Arkadaşlar şimdiki bir kızın doğum günü pastasıymış ve çikolatalı olacakmış. Arkadaşlar. Ama süs olarak da yaban mersinleri ve azıcık da arkadaşlar şundan istediler. Yine bunu yoğurmam gerekiyor. Hemen ben yoğurayım. Ben bunu yoğurdum arkadaşlar. Bir tane bundan atıyorum. Ay, 3 tane bundan atıyormuşuz. Ve sonra da arkadaşlar, pardon arkadaşlar, ve bunlardan olacak. Çünkü yaban mersini de istemişti. Şimdi bu olsun bakalım. Harika oldu. Bunu da böyle bir kalıba koyalım. Kalıp şeyi vermiyorlar. Ben de genelde böyle bu kare kalıba bastırınca daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sadece ben kendim oluşturduğumu düşünüyorum. Ve başkası da işte ben pastanede pastacı olarak çalışıyorum diye, hatta arkadaşlar ilham almanızı da istemiyorum. Hiçbir şekilde. Yapmayın yani. Pastaneyle burada alakalı bir video çekebilirsiniz ama benim işim pastanecilik falan diye bir video çekmezseniz sevinirim arkadaşlar. Varsa da eğer Avatar World'da öyle bir işini seviyorsanız ama video olarak YouTube'a atmazsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, bu da böyle bir doğum günü pastası oldu. Şimdi bunu da hemen götürelim. Ay arkadaşlar bir dakika. Hemen bunu da götürelim bakalım. Hemen şöyle götürelim. Mia Hanım geldiniz mi? Evet, böyle bir doğum günü pastası yaptım. Tam müşterinin istediği gibi. Teşekkürler. Şunu da alın. Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım nasıl bir pasta hazırlayacağım. Arkadaşlar bu sefer hiç bir şey hazırlamayacakmışım. Kendim istediğim gibi bir şey hazırlayacağım. O yüzden arkadaşlar ben açıkçası değişik bir şey yapmak istediğim için bu beyazlardan koyacağım. Şöyle. Kendi istediğim gibi yapıyorum sonuçta. Ay, bundan koymuştum ya, ben bunu yiyeyim. İçine de arkadaşlar bu kalplerden koyacağım. Bu seferki kalpli bir pasta olsun istiyorum. Ben arkadaşlar önce malzemeyi koyuyorum ama öyle de oluyor arkadaşlar. Ay. Yani arkadaşlar illa unu ilk önce koymak zorunda değilsiniz. Ben öyle yapıyorum çünkü. Ben normal arada böyle ilk malzemeyi koyuyorum. Ondan sonra da bu unu koyabiliyorum.
Evet arkadaşlar, ben onu da koydum. Çok güzel oldu. Bu seferkinde kare yapayım arkadaşlar. Kare çok güzel oldu ya. Ay kare diyorum. Yuvarlak. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel oldu. Buna bir süs koymak istemiyorum. Bu da böyle tekli istediğim gibi bir şey olsun. Bunu da götürelim. Bu arada arkadaşlar işimin bitmesine az kaldı. Ben sadece burada arkadaşlar yarım saat kalıyorum. Ben de bunu şöyle koyayım arkadaşlar. Anlar onlar zaten. Ay bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Son arkadaşlar bir pasta yaptıktan sonra videoyu da kapatacağım. Arkadaşlar bu sefer bir tane adam eşine bir pasta yapmak istiyormuş. Yani eşine. O yüzden arkadaşlar kalpleri tercih etmiş. Şu iki taneyi tercih etmiş. Ve eşi arkadaşlar çilekli seviyormuş. O yüzden yine çilekliyi tercih etmiş. Şöyle atalım. Bu arada arkadaşlar burada video çekenler var. Ama işim diye yok arkadaşlar. Ve ben bu işi arkadaşlar bir aydır yapıyorum. Daha yeni sayılabilir. Yani daha yeni sayılabilirim bu iş konusunda. Bunu da yoğurdum. Hemen şöyle atalım direkt. Ve şu iki tane süsten tercih etmişti müşterimiz. O yüzden bunları da koyuyoruz. Böyle oldu arkadaşlar. Kalpler çok ön plana çıkmadı ama. Ve üstüne de süslemeler tercih etmiş ama tercih ettiği bir süsleme yok arkadaşlar. Şeklini de tercih etmemiş bu arada. Ben de üstüne böyle ve iki tane de kalp koymak istiyorum yanlarına da. Çünkü eşi sonuçta arkadaşlar. Ya da arkadaşlar ben direkt bunu koymayayım. Ben şunları yiyeyim böyle yapayım. Çünkü kalp çok ön plana çıkmadı arkadaşlar. O yüzden şöyle üstüne de bir tane kalp koyayım. Bunu hemen götürelim. Şuraya da aha bunu verecektik, doğru. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.